Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren saatte İNK Sans'la V S atacağız. İNK Sans, İNK Sans der gibi. Ve zor bir Sans, çok saçma bir giriş oldu ama saçma girişini severim. Bugün arkadaşlar Sans Fight vardı yani. Ağzına vurduğumuz, tokatladığımız. Onun abi farklı versiyonları var. Mesela hurmayı seven Sans, dönerci Sans, kebapçı Sans falan böyle. Sucu Sans var. Şaka yapmıyorum, az sonra göreceksin kardeşim. Adam eline et döner bıçağını alıp saldırıyor. Yani önünü alamıyorsun, böyle, böyle şeyler yapıyorlar. Ve İNK Sans Fight Undertale. If you think it's too hard, press G. U. Ve karşımızda İNK Sans. Bu tam ekran olmuyor mu? F dörde basalım buradan. You get lost. Kaybedeceksin diyor. Bütün fan game'lerinin, Undertale'daki bütün oyunların yapımcısı ve koruyucusuymuş İNK Sans. Yani biz Ero veya Char olarak tüm Undertale'ı yensek bile bunu yenemememiz gerekiyor çünkü tüm her yeri koruyan reis buymuş. O zaman bunu V S atalım. Fight diyerek başlıyor ilk savaşımız. Birazcık kasıyor sanki. I have seen all the things you have done. Yaptığın her şeyi gördüm diyor. You destroyed all. Her şeyi yok ettin diyor. Ve asla insaflı olmadın diyor hiçbir zaman diyor. I promise you will die there. Eğer burada ölürsen diyor seni affedeceğim diyor. Sen kimsin ki Mınaki? Ha bu muydu? Bu muydu? Oo, bir tane Sans geliyor kardeşim makara. Biraz kasıyor, niye öyle? Bir left. Bir tane mi kaldı? Kanka Z İNK Sans devam. Biraz kasıyor sanki oyun ama. I'm always watching you. Her zaman seni izliyordum diyor. It's pretty funny. Everyone is in the past. Bu seferi diyor eğlenceliydi, tatlıydı diyor. Biraz saldım. And your curly face has made me know I'm wrong. Beni endişelendirdin birazcık diyor. Senin curly neydi lan? Devam ki. Evet, ne geliyor? Şurada olursam vurmaz bana. Oo, oha. You must end this. Bu sefer bitecek diyor. Devam et. Yo, there is something before. Yani önce bazı şeyler olacak diyor ama şimdi all things are gone. Her şey geliyor diyor. Oo, oo, oo! Bebeğim, bebeğim sakin ol. Sakin ol. You get lost. İnsan. Bir dakika, ne oldu şu an? En başa mı attı beni? Bir dakika, bir dakika. Baş, tamam çözmeye başladım. Yemek yiyeceğim bu arada hile yapıp. G'ye basınca yemek geliyormuş. Tamam bekle, I'm always... Şu an olayı tam anlayamadım ama yavaş da anlıyorum. Tüm dünyalara saldırdığımız için İNK Sans bize saldırıyor. Yani İNK Sans Undertale'ın koruyucusu gibi bir şeymiş. Tamam, oraları geçtik. Yo, there is something before. Ondan önce bazı şeyler, all things are gone. Her şey geliyor diyor. Kanka dur. Oğlum zor lan. Tamam, burada G'ye basınca o pie, bin tane pie geldi. Oha, doksan dokuz yaptı lan. You eat butterscotch pie. Bir tane Toriel'in turtası gibi bir şey yedik. Ama ben bunu yenerim ha bu oyunda. O kadar zor değilmiş. So, let us think this again. Bunun hakkında bir daha düşüneceğiz diyor. Do you really know what's the problem is? Sorunun ne olduğunu biliyor musun sen diyor. Kardeşim sorun yoksa biz varız orada. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne oluyor lan? Şu an pek çözemedim ama. Ha tamam. Tamam tamam. Oo. Tamam, çözmeye başlıyorum yavaştan. Pay yiyorum. Tamam, ben bunu indiririm abi. You haven't patience. Patience neydi? Right. Patience. Unuttum ya, nasıl unuturum lan? Patience şarkısı var hatta, çok seviyorum onu. Sabrın yok mu diyor? Doğru mu diyor? You hunt for the every ex you can find. You hunt. Bütün şeyleri avlayabilirsin, hepsini bulacaksın diyor. Tamam. Tamam, kolay, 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 kolay. Tamam, süper. Bu kolaydı. Dandik Sans bu, bu güçsüz bu. Ben bunun kokoreçini çıkarmış ki. Süper. Devam. Ölmedim. Zor değil lan o kadar. Ananı. Tamam, çözdüm. Süper. The colorful battle finally begin. Sonunda diyor, renkli final başlıyor. You haven't bravery? Bravery ne demek? Bu ne lan? Oğlum beni sakat yaptı arkadaşlar. Çarptı lan beni. Şu an kendimi... Oğlum ne oldum ben böyle? Mal bir şey oldum. You always skip banner. Abstract and forward to the goal. Anlamadım ne dediğini ama. Ha. Kolaymış aga. Oha, eğlenceliymiş lan. Böyle yapa yapa. Oha. Tamam, onları olabildiğince çarpmamamız lazım gençler. Ne oluyor ak? Ah! Acıdı lan. Öldüm aksansı ya. Aga yok, her dakika şey basacağız. Her dakika yemek basacağız. Çok güzel, çok güzel. Aga orada ölmemen gerekiyor burada. Bunun farkına varman lazım İnk Sans. Burada nasıl yenebilirim ki bunları? Ben full pie yiyeceğim aga. doksan dokuz canım kurtardı. You haven't stamina. Yoruldun diyor artık diyor, gücün kalmadı, halin kalmadı diyor. You chatted with them. Onlarla chatleştin diyor. What? Then you betrayed them. Betrayed ne demek? Onlarla iddiaya mı girdin diyor. İddialaştın mı diyor. İhanete mi? Onları ihanet ettin diyor. Onları onları ihanet anlamıyorum. İngilizcem yetmedi ak. Sakin. Kime ateş ediyoruz Kings? Oo, Mettaton V S'si. Metoşko gel kardeşim. Tamam, ben bu ben burası eğlenceliymiş. Bak bu güzelmiş. Ah! Mavide hiç kıpramamam gerekiyor.
Ahı! Hep yanlış yerlerde şey yapıyorum ya. Tamam, iki round boyunca şey yapmamı challenge. Onlarla chatleşin. Onun İngilizce biliyorum. You haven't faithfulness. Bunu hemen Türkçesine bakalım. Sadakat demekmiş. Oha. Sadakatsizsin sen de. Ha haysiyetsiz bir herifsin sen. Çünkü herkese arkadaş olup hepsini öldürdük ya. You hid your crime to others. You hid your crime to others. Diğerlerinden şeyini sakladığın gibi bir şey söylüyor. Suçlarını diyor. And killed the weak. Bu yolla diyor herkesi öldürdün diyor. Ne oluyor? Ay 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 yandı canım. Kanka zor değilmiş. A legacy of fire and ice. Zor değilmiş o kadar lan. You haven't mercy. İnsafın yok diyor. You just think all of this is a game. Sen sadece diyor çok fazla düşündün diyor hani. Çok fazla kez düşündün diyor. You just look like a human. Sen diyor sadece diyor insan gibisin ya diyor. Abi çok felsefi gönderme yapıyor. İnsanlar haysiyetsizdir, adam değildir diyor. İnsan gibi davrandın diyor. Çözdüm lan az çok. Oha. Zor da. <coughs> Stars are falling down diyor. Yıldızlar geliyor diyor. Yıldızlar mı geliyor yoksa sen mi uçuyorsun kardeşim? Tövbe estağfurullah. Bu ne? Oh bebeğim. What's up? Oh, Azrael'ın saldırısı. Azrael bebeğim. Azrael'ın saldırısı kolay ya. Sağa sola vurma beni. Sağ ananı. Aha! Arkadaşlar bir yıldız olsam ilk size kayardım. <laughs> Eyvallah kardeşim, eyvallah. Burada şaka maka ölmek var, dönmek yok aga. Aa! Oğlum ölürsem ölürüm ha. Ölmek istemiyorum. Ananı. Beni çıkarıp sağ sol niye vuruyorsun Sans? You haven't justice. Adaletin yok diyor. Hadi lan, can yememe izin vermiyor. You always stand in the opposite place. Adaletsiz bir şerefsizsin diyor. Şey ne demekti lan? Opposite. Sen hep onların karşısında mı durdun diyor. Yani adaletsizlerin karşısında durmuşum. Çok anlamlı değil ama İnk Sans öleceksin kardeşim. Ama sen benim yemek yeme izin vermezsen ben ölürüm. Oh be sonunda. It has been all but forgotten. Bir tane pay gömelim ya. Devam. That's what you are doing. Her ne yapıyorsan diyor. Bu ne yaptın? Ne yapıyorsun diyor. Sen ne, ne yapıyorsun diyor. Neden yapıyorsun diyor. Yeterli mi diyor.
Ölmedim ki, ayaktayım. Beni sana getiren ananı. Çözemedim oyunu. Aa! Lan! Tamam, bir şey olmadı, devam. You ate a small pie. Aa, niye küçük pay yedim lan ben? Normal pay yok muydu? You wasting all the timelines. Tüm vaktini kaybettin diyor. Just for your curly greed. Şu curly ne demek ya? Ha diyor. Sen öleceksin diyor çünkü sen diyor gaddar bir şerefsizsin diyor. Çok hırslısın diyor. Sen öldün çık diyor. Gel buraya. Bundan nasıl bir saldırı gelebilir? Bu kolay bir şey benziyor kardeşim. Aa, aa bunlar, bu, bak bunlar zor değil. Bunlar bana zor getirin. Bana mülayimi getirin, mülayimi. Sadece on canım gitti. Bu muydu ya? Bu muydu? Nothing can be forever diyor. Hiçbir şey olmayacak diyor. Devam. Fight. Ha, ne oldu? Bak ben de So now I stand in your front. Şimdi diyor senin önündeyim diyor. Tövbe estağfurullah. And I block it diyor. Artık diyor başka Undertale evrenindeki kimseye zarar veremeyeceksin diyor. Çünkü artık senin karşında duracağım diyor. Oh, oh. Kanka oh, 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 ölmek istemiyorum. Oğlum full bala göz ayakta kalıyoruz ha. Yemin ediyorum bala göz ayakta kalıyoruz. I know you will always back. Her zaman geri döneceğini biliyorum diyor. Oğlum bu bizi çok kötülüyor ya. Benim babam bir polis. Biz ne kadar kötüyüz lan. İnsandan mı bahsediyor burada? Biz burada normal insanı mı oynuyoruz gençler? Devam. But who care? Kimin umurunda ya diyor. Her zaman geri döneceğim diyor. That's just made you into the hell. Bu sadece diyor cehenneme gideceğin anlamına geliyor diyor. Sen cehennemlik bir şerefsizsin diyor. Ve tekrar ve tekrar. Artık damage almak istemiyor ki ben ki. Tamam. Şu an damage almıyorum ki. Oh, damage almadım ki hiç. Hem de hiç damage almadım. There is something wrong. Bir şeyler. Tehlikeli. Yol, yolunda değilmiş. Devam. İNK SANS. Devam kardeşim. It's pretty proficient, ha? Kanka bu bugün hiç bilmediğim kelimeler kullanıyorsun. Arkadaşlar bakın hep birlikte İngilizcemizi geliştiriyoruz. Yetkin mi? Yeterli. Ha, bu yeterli mi diyor. Bugün çok hardcore kelimeler kullanıyor lan. Sen sanacağın nane yemedin mi? Devam. You eat the buttercup. Devam. You are not die. Ölmüyorsun ya diyor. Öl artık diyor be. Oha bu ne lan? Ne oluyor ak? Oğlum Mettaton mu geliyor? Kim geliyor? Anlamadım anasını. Mettaton sakin ol ya. Ha!
Bayağı sert. But no change, nothing changed. Hiçbir şey değişmedi diyor. Kanka beni öldüremezsin. Pay geldi. Bu arada birazcık artık G'ye basalım. Yemeklerimiz bitmeye başlamış. Aha! Ne oluyor lan? Ki, oha! Papyrus kimin kafayı kesmiş? Papyrus kimin kafayı kesmiş lan? Ne oluyor lan? Wolf Evil'dan biraz ki. Aa, adam uzatıyor. Tövbe estağfurullah. Lan git. Oğlum korkunç korkunç. Papyrus birinin kafayı kesmiş. Oha! Ne? Dalga geçiyorsun. Dalga geçiyorsun. Bu şimdi komik mi? Ignore edersem. Ak. Abi. Bana şimdi bir oyun oyun mu oynuyor? Oyun bana oyun mu oynuyor? Anlamadım. Ee, aynı yerden mi devam edecek? Az sıçacağım böyle oyuna. So what are you really on? Aa yo, değişmemiş. Neye güveniyor lan, yaprağım diyormuş bana şu an. Neye güveniyorsun diyor. Arkamda aşiret var belki kardeşim. Determination. Bakın hep sizlerle birlikte İngilizce kelime öğreniyoruz arkadaşlar. Determination. Ben bunu biliyordum. Kararlı mısın lan diyor. No, that's no longer important now. Bu çok önemli değil de çok uzun sürmeyecek zaten diyor. Fazla önemsiz diyor. Gel gel. Oha be. Oğlum çok sert dalıyorsun kanka. Ananı avradını. Aa! Oha, oh hayır, ölmek istemiyorum. Nasıl ya? You get lost again. Tamam, idare eder Allah. Aga oğlum manyak mısın, bu ne? Tamam süper. Öleceğim öleceğim dedim sana. Aha ölmedim. Hey yaprağım hey. I always hope that thing will not develop diyor. I think I always hope. Her zaman diyor. Ne diyor bu? Thing will not develop. Gelişmesini istemiyorum. Gelişmesini ummadığım gibi bir şey söylüyor. That you will change. Ha, değişeceğini düşündüm diyor. Değişeceğine inanmıştım diyor. İnanma inanma, öyle şeyler yapma. O. Oha, o o o. Oğlum bu manyak, bu, bu nasıl bir oyun lan? Hadi lan oradan. <laughs> Lan dalga mı geçiyorum? Böyle bir oyun olabilir mi ya? Tamam güzel gittik.
Oh yeah. Oh yeah motherfucker. Tamam, bunu güzel gittik. Şimdi buna ne yapıyorduk? Ha, ne oldu? Öleceğim sandınız değil mi? Bak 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 bak, no damage geliyor bak. Bak bak, tam şu an geldi bak. Kanka yavaş, içine sokayım senin. Bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun mantığı ki? Abi dalga mı geçiyorsun? Tamam, buraya geçebiliyorum artık. Burayı çözdüm. Şaka maka mudafaka burayı çözdüm. Ananı satayım. İyi ki çözmüşüm anasını satayım ya. İnanırsan başarırsın. Tamam. Hadi yendim yendim yendim. Koyduk mu? Koyduk mu? Yukarı yapınca daha hareketli hareket ediyorsun. Kanka tamam, süper. Güzel. Başlıyorum. But nothing changing. Hala hiçbir şey değişmedi diyor. Aga zor be. Ananı satayım ya. Neyse, en azından diğer yerleri çözmeyi öğrendik. Tamam süper. Hop. Zıbapke. Zıbapke. Ananı. Ha! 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 Alta sıkıştım. Alta sıkıştım. Ölmedim. Ayaktayım. Beni sana getiren ayaklarım. Yeah. Ne oluyor lan? Sal beni ak. Senin bitmiş olman lazım. G'ye basıyorum. Bir pay daha gömüyorum. Niye yüz on sekiz oldu canım ya? But nothing changed. Bu zor ya. İnk Sans'ta yenmeye çalışacağım ya. Aha. Bunu koymuş Sans. Şimdi burayı nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok, anladın mı? Aa, o nasıl yeniliyor ki? Bunlar çocuk oyuncağı. Bunlar ananı ya. Ultrişko Sansisco geldi. Ultrişko Sansisco. Ananı Sans. Aa! Ananı s- Fake attı bana. O Psikolojim bozuldu ya. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ya Ultra Sans senin ben ak.
Geçtim lan. Geçtim ha, Ultra Sans'ı geçtim. Ananı. Ananı satayım, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun anasını sen? Ya oynamıyorum işte. Böyle saçma olabilir mi ya? Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bayağı zordu. Sans, İnk Sans'ı yenmek imkansız gibi bir şey abi. Bilmiyorum, onu bitirmeye çalışır mıyım ama bugün gene az çok level atlayabildik bence. Eğer bu video istek gelirse devam edebilirim. Bitirmeye çalışıyorum ama imkansız gibi bir şey, çok zor. Bu tarz daha çok video gelmesi istiyorsanız daha çok Undertale fan game için bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.